Herkese merhaba dostlar. Nasılsınız, umarım keyifler yerindedir. Beni sorarsanız çok şükür ben de iyiyim. Canlar, bugün 199 milyon tekel serisi yapacağız. Bakalım, umarım güzel bir şey çıkar. Bu arada 8 milyar çipimiz var. Şu an top 25'te 14. sıradayız yanlış değilsem, ya 14 ya da 13'tü. Böyle hırs yapmadan, acele etmeden, sakin sakin, yavaş yavaş bir hafta içinde ilk 3'e girmeyi planlıyoruz. Eğer tabii ki hırs yapmazsak. Canlarım, bu arada TikTok'tan da yayınlar yapıyoruz her gece, yani böyle hasta olmadığımız sürece, bir sıkıntı falan olmadığı sürece full TikTok'ta yayında oluyoruz. TikTok kanalımızda aynı şekilde Ekrem Taşar yazdığınızda direkt çıkıyor. Düzenli olarak YouTube'a videolar da atmaya başlayacağım inşallah. 2 günde bir elimden geldiğince videolar atmaya çalışacağım. Bu arada hala kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Hadi bir taş. Vallahi çektik. <laughs> Tam 102'yi bulduk. Canlar, YouTube'da yayın açamıyorum çünkü kullandığım programda sıkıntı var. Biliyorsunuz Omlet Arcade'den açıyorduk yayınları. O da orada sıkıntı yaşıyorum çünkü yayın kalitesi bir anda düşüyor, şey oluyor, sıkıntı yaşıyorum. Şöyle bildiğiniz YouTube yayını açabileceğim bir uygulama varsa söylerseniz gerçekten çok mutlu olurum ya. Çünkü şeyden çok sıkıntı yaşıyoruz, Omlet'ten. Başka bir uygulama falan varsa biliyorsanız eğer söylerseniz çok sevinirim. Yorumlarda belirtirseniz güzel olur. Mümkün oldukça YouTube'da da artık cuma cumartesi akşamları yayın yapmaya başlayacağım çünkü. Hadi bakalım, kırmızı 12'yi işlemedik ama niye işlemedik onu da bilmiyorum ya. Lan okey bize verseydi süper olurdu ya. Sarı 7'yi biz çift mi attık hatırlamıyorum ki. Büyük ihtimalle oyunu kaybettik. Aynen, ikinci olduk. Bak bir yerine o 6'ya atsam aynı çipi alıyorduk. 6'ya atacaktım, sonra vazgeçtim dedim. Son taş bende, gerek yok sallamaya da neyse. Benim şansıma tüküreyim ya. Okey çekmese oyun benim diye. Açmasaydı alıyorduk da sağlık olsun. Dur bakalım, 1 milyar çip kazanabilecek miyiz acaba? Hedefimiz şu anlık o yönde.
İyi, 90 sayımız var. Taşlarımız da güzel. Leha yapacağız. Leha. Pompake. Çek bakalım. Oy, çok güzel taş çektik ya. Çok güzel bir taş çektik. Bir tane Doberman da var. Gel bili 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 bil bil bili bil. Canlarım, dediğim gibi bizi takip etmeyen, abone olmayan dostlarımız varsa ki abone olmak da kesinlikle ücretsizdir. Abone olursanız çok mutlu olurum. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Beğeni atmayı da unutmayın lütfen. Beğeni atmayı, like atmayı <laughs> hep karıştırıyorum. Bak ikisi de aynı şey. Sürekli ikisini bir arada söylüyorum. Like atmayı, beğeni atmayı. İkisi de aynı şey ya. Vay arkadaş. Lan Yiğit bir elde açma lan. Tek o sistem ya. El güzeldi ya dedim. Bekleyeyim belki bir taş çekerim, yüksek açarım. Ekrem Bey. Ay siyah 11 attı adam lan. Hadi güzel bir taş. Valla çekemedik. Mecburen bunu atacağız. Yani başka atacak taşımız yok. Şuna bak ya. Lan mavi 5 atsa elimiz bitik. Galiba arkadaşlar elimiz patladı gibi hissediyorum. Ama son taşı siz değerli takipçilerim için çekiyorum. İnşallah patlamaz ya. Valla içimde bir his diyor ki Eko geçmiş olsun, bu el GG oldu ama. Hadi lan. Çek. Ananı avradını. Ne çektik? <laughs> Lan bunun şerefine gerçekten sizlerden beğeni istiyorum. Gerçekten beğeni atmanızı istiyorum. Bak sizler için çektim, efsane çektim hem de. Oy. Son taşta yakaladık ya, efsane. <laughs> İyi bak açmadık açmadık, en azından açmadığımıza değdi. İyi, sistem bugün biraz da olsa iyi eller veriyor bak. Ya çok girmiyorum arkadaşlar açıkçası ya. Yani yayın dışı çok nadir giriyorum. Böyle canım çok sıkılırsa giriyorum. Masa varsa 199 oynuyorum. Yoksa da pek girmiyorum açıkçası.
Yani birincisi gerçekten eski tadı tuzu yok. Yani istediğim keyfi, tadı tuzu alamıyorum. Bir de normalde kalktığım yer. <laughs> Şimdi bu elde taş çekemezsem açacağım arkadaşlar. Bu elin çünkü patlama ihtimali var diyeceğim de gerçi 4 tane çiftimiz de var değil mi? Aynen. Çifte güvenip açmasam mı diye düşünüyorum. Gerçi bu elin yükselir ya bir 12 ya da bir 9. Ha 9 çektik valla. Büyük ihtimalle bu dayıda el yok küfür ettiğine göre. Abi bunu da kazanırsak süper olur. 9 milyar olacağız. Hadi bakalım. Leyha leyha. Tamam. Yasin de çifte gidiyor. Lan bir tur daha beklesem 8 sayı daha gel 142 açıyormuşum. Tüh. Neyse. Aga be. Yes be leha pompake. Üf, 9 milyar olduk. Let's go. Evet, ne demiş Sırrı dayı? Bizim cesaretimizin zekatı hepinizi cesur yapar. Bak mesela bir önceki oyunda açmadık. El 126 idi. Dedim yükselsin yükselsin yükselsin. Açmadım açmadım açmadım. Son taşa kaldık dedim, patladı. Son taşta sizler için taşı çektik. Cuk diye yerine oturdu. Ki efsane de oldu. Gayet de güzel oldu. İyi, sistem bak vermeye başladı ha. Genelde ne zaman biri tek başına oyun alsa sistem bir daha el veriyor. Bak mesela bu eli de vermiş ya. Büyük ihtimalle bu eli yani 140-150 dahi açsam kazanamayacağım diye içimde bir his var. Umarım yanılmam ama yanılacağım diye de düşünüyorum açıkçası. Bu elde çekemezsem açacağım arkadaşlar derken dayı çift açtı. Tamam, çift açtıysa güzel. Çek bakalım Eko. Çekemedik. Bir tur daha dönsem mi acaba? Ya arkadaşlar elimiz çok riskli ya. Ya bak ben böyle açsam çiftten kaybetme ihtimalim bile olabilir yani.
Neyse açtık vallahi, yapacak bir şey yok. Ya işlek verirsem alabilir benden çiftten. İyi, işlek vermedim, güzel. Bunu da kazandık mı 10 dakikada 1 milyar 400 milyon çip kazanmış olacağız. Yes. Pompake. Leha. Evet, 10 dakikada, tam 10 dakikada 1 milyar 400 milyon çip kazandık arkadaşlar. 9,5 olduk. Valla ben dedim bu oyunu kazanamam da ama kazandık ha. İyi, iyi, güzel. Bak bu el de vermiş mesela, bu el çift açık. Seri pek benzerimiz yok ama hatta şu an seri açarımız yok. Dur bakalım hele. Ne çekeceğiz? 9 çektik. Çok da bir işe yaramadı açıkçası. Yok pardon, benzerimizmiş. İyi, güzel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Lehe yapacağız. Bak bu Turan kolay kolay 199'a girmez. Bak şimdi girdi. İslam Veli ona vermiş olabilir. Hadi ya, Yasin çift açtı. Şimdi ne açarız? Siyah 7'yi açıyor. Siyah 10'a da açıyor. Çok saçma taş çektik. Elle hiç alakası olmayan taş çektik vallahi. Kırmızı 8'e de açıyor. Siyah 7'ye de açıyor. Siyah 10'a da açıyor. Kırmızı 10'a da açıyor. Hadi bakalım. Kırmızı 8'ler ölü. Hadi bir taş. Ay. Abi şu 2'ye atacağım ya. Yapma be. Açtı ya. Umarım yüksek açmaz. 119 açtı. 119 ne açıyoruz? Siyah 7, siyah 10 ya da kırmızı 10. Başka da bir şey açmıyorum. Bu büyük ihtimalle onlar bize lehe yapacak. Neyse, çifti yakaladık. Abi bir dakika. Şimdi bak şurası gelse kurtarmıyor zaten. 13 salla gitsin.
Seri çeksek. Ah Yasin, son taşta atacağın taşa tüküreyim senin. Ben bak bunu alsam çift açıyor. Gerek var mı? Şu gidiyor, şu da gidiyor. 13'ü atmasam alırdım bunu, çift açardım ha. Elimin ayarına tüküreyim ya. 27. 27. Kurtarmıyor ki. Keşke 13'ü atmasaydım ya. Bak o 13'ü atmasam şunun 13 siyah olsaydı bu. Tamam mı? Şunu attık diyelim. Bu 13 siyah elimizdeki. Okey, buraya bağlardık. 6 sayı kalırdı. 12 sayı kalıyordu. Bak ikinciliği alıyorduk. Ya. Neyse, son bir el daha deneyelim bakalım sizler için. Bu elle yapacağız. Hadi bakalım sistem. Son elimizi oynayacağız. Güzel bir el ver. Hadi canım. Kapanış güzel olsun. 78. Taşlar nasıl? Taşlar da iyi, güzel. Sıkıntı yok. Çek bir taş. <coughs> Sıkıntı yok arkadaşlar. Yüksek açması bak elimizin şu an açarı var. Abi biri açtıktan sonra taş çekiyorum. Harbiden kafayı yiyorum ya. Neye açar? Sarı 9'u açıyor. Sarı 12'yi açıyor. 13 çektik. Valla şunu mecbur at. İstemeye iste. Bak normalde işlek atacaktım. Çiftler patladı elimizde. O çok kötü oldu. Bak sarı 9 atarsa üzülürüm ya da çekersem ya.
Hadi bakalım. Aha, son taş bize geldi diyecektim, adam bitti. Te. Neyse, sağlık olsun. Ama 10 dakikada 1 milyar 400 milyon çip kaldırdık. Evet, işte o nasıl kazanıyorsun, nasıl böyle yükseliyorsun, hile şirket yapıyorsun diyenlere kapak olsun. Sıralama nereye geldik? 10'a geldik. İyi bakalım, o da güzel. 9 milyarla 10'a geldik. İlk 3'e girmemiz için 4,5 milyar çip lazım. Yavaş yavaş arkadaşlar, yavaş yavaş geleceğiz inşallah oralara. Canlarım, şimdilik kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan en kısa zamanda görüşmek üzere.